Merhaba arkadaşlar. Şimdi Fethi ile beraber Aktar'a gidiyoruz.
Aktarcı'ya gidiyoruz, evet.
Orada bu sentezlenmiş zerdeçal alacağız, kurkumin. Orada da video çekeceğim. Hatta bilgili bir kişi varsa ona falan da soracağım. Daha net bilgileri sizlere aktaracağım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar her zaman alışveriş yaptığım işte Aktar'a geldik. Kurkumin P53 sormuşsunuz. Yani bu ekstreti kullanıyorum. Zaten alışveriş yaptığım Aktar uzmanı da bu ürünün çok iyi olduğunu söyledi. 2 tane aldık şimdilik.
De kullandık biz bunu.
Bir de kullandık.
3 tane de kullandık.
Aynen 3 tane Kullandık, bitirdik.
Bitirdik yani.
Şimdi bunu kullanacağız. İşte her gün zaten yapmayı göstermiştim ben size. Eski videolarıma bakarsanız inşallah görürsünüz. Arkadaşlar Özüpek Lokman Hekim burası Fatih'te. Böyle kapsamlı, daha burayı yeni yerleştiler. Daha önce başka yerdeydi. Ondan sonra çok kapsamlı ürünler var. Ben seviyorum, hani tavsiye de ederim. Çünkü ben sipariş veriyorum.
Ben ta çarşamba pazarından tanıyorum canım babasını.
Değil mi?
Tabii canım. Çok eski yani.
Ben sipariş veriyorum sağ olsunlar. Yani ürünlerin de tazeliğinden hani onlara tekrar tekrar soruyorum. Biraz bunaltıyorum ama değil mi size?
Estağfurullah, tabii ki.
<laughs> Aa, şu kurkumin nerede kurkuminimiz? Toz halinde aldım geçen. Ellerinde yoktu böyle taşımalık. Çünkü seyahat falan yaparken iyi oluyor. Şimdi Fethiciğimi çekiyorum. Yok, o zerdeçalın kuru hali Fethi.
Tamam, bu kuru hali.
Hı. Bak bir de bunun yaş hali var. Onu da marketlerde bulmuştum ben.
Şu zaten şey.
O zencefil.
Zencefil.
Şu ne? Havlıcan.
Havlucan.
Ha. Havlıcan da çok iyi şeylere geldiğini duymuştum daha önce. Zaten bu karanfil, bu bamya tohumu. Bunda eklemlere çok iyi geldiğini. Hayıt tohumu ne işe yarıyor?
Kadın hastalıkları için.
Kadın hastalıkları için hayıt tohumu. Ha, bu da tane kimyon. Aa, şaşırdım. Bunu ilk kez görüyorum.
Var mı istediğin bir şey?
Bakacağım şimdi Fethi, bir çekeyim de. Şimdi arkadaşlar işte şundan aldım. Karabaş otu aldım. Çoban çökerten damar otu. Arkadaşlar bu karabaş otu, çoban çökerten damar otu. Bu bir reklam değildir. Ben kendi kullandığım ürünleri sizlere gösteriyorum.
Bak geldi.
Ne geldi Fethi? Aa, senin şey mi geldi? Kurkumin. Bunlar reklam değildir. Arkadaşlar Karcher'den şey aldı Fethi. Oğlan aldı daha doğrusu Fethi'ye. Bu pompalı tanzikli su hortumu. Bu da bir reklam değildir. Ve kullanacağız. Kullandıktan sonra da size memnun olup olmadığımızı soracağız. Fethi o ne öyle?
Hortumu işte.
Ha. İyi de bunun öbür ucu nereye bağlanıyor? Çeşmeye falan nasıl bağlayacağız?
Bakacağız şimdi.
Birisi fıskiye.
2 yıl garantili değil mi?
Hı hı.
2 yıl garantili. Bu da herhalde kullanım kılavuzları falan filan. Ne ki acaba? Allah Allah.
O üstünü
Ha, bu şey fiskiyesi. Ha, şöyle bir şey. Hem bahçe yıkamak biraz kolay olur diye düşündük. Motoru mu o da Fethi? Sağ olsun Tutkucan, Allah razı olsun.
Ha, bir de var.
Ha, musluğa takılması için. Babası istedi diye aldı işte.
Musluğa takılmayacak ya.
Ya bu musluk içindir Fethi, ne içindir ya?
Yok yok, ya bir şey takılması içindir de.
Ha. O da motor demek ya. Ben bu kadar teferruatlı olduğunu bilmiyordum. Şu ne? Bu da bir şeyi. Bu ne ki acaba?
Hortumu hortumu.
Ha. Bunun ona şöyle ucuna takılıyor bu. Anladım.
Bakacağız şimdi, ayarlayacağız hepsini.
Ayarla bakalım bir. Şimdi biz kurkuminimizi yapacağız. Fethi de o Karcher'ın şeyle uğraşıyor. Hatta ben robot süpürgeyi de Karcher aldık. Yani temizlikte çok iyi olduğu söylenen bir firma. <laughs> Bu bir reklam değildir. Bu bir reklam değildir. Çok cezası varmış. Vallahi öğrenince korktuk biz de Fethi'yle. Ondan sonra işte başka bir şey almadım zaten. 2 tane şu kurkuminin şeyini aldık. Geçen 3 tane almış. Onu tükettik. Bir de şey yapıyorduk. Tatile giderken de götürmüştük. Bunun bu tür büyüğü de var da hani ben daha çanta boyu. Mesela bir günlüğüne iki günlüğüne bir yere gittiğinde de hani bunu rahatlıkla götürebiliyorsun. Zaten damlaları falan hep bunların içinde. Ya ben kurkuminin düzgün ve doğru kullanıldığında ben psikolojik değil. Çünkü ben çok şey kullandığım için biliyorum zaten. Hani beni bir şey psikolojik olarak etkilemez. Ama gerçekten vücut direncimin arttığını, enerjimin arttığını hissediyorum. Kuvvetle muhtemel karabiberin de bu konuda ciddi olarak faydaları var. Kurkuminle de birleşince daha faydaları olduğunu düşünüyorum. Şunu da dedi ki bu karabaş otu, çoban çökerten ve damar otu.
Damar için çok iyi.
Bu damar yolları için çok iyi. Mesela varis, bu çoban çökerten hakikaten çok çok faydalı bir olay. Yalnız bakın bunları hekiminize sorup da kullanın. Şimdi ben kullanıyorum. Biz kullanıyoruz. Bize iyi geliyor. Fakat herkese iyi gelecek anlamını teşkil etmiyor. Ama benim bildiğim bunların böyle çok alerjik reaksiyon yapacak bir bitkiler değil benim bildiğim. Yanılıyor olabilirim. Muhakkak hekiminize sorun gene siz. Bu karabaş otu da çok çok kıymetli bir ot. Damar otu da kıymetli. Yani işte kalp damar, bütün beyin damarları, işte bütün damar sistemine iyi geldiği söyleniyor. Fethi de şunu kuruyor. Kurduktan sonra tekrar göstereceğim. Allah'ın izniyle abim de işte yarın çıkıp gelecek. Onlar da ilgili videolar çekeriz işte bakalım Uğur falan da işten zaman bulabilirse o da gelecek. Fethiciğim kuruyor, bir bakalım hadi.
Aferin sana. Tebrik ederim.
Tekerlekleri tamam.
He?
<clears throat> Şunu resmini bir bas açsana.
Neyin resmini açayım sana? Kurul şeyinin mi?
He, şunu.
Tamam, hemen açıyorum. Bazı vida yerleri falan var. Onlara bakıyor işte. Fethi bugün deneyeceğiz mi onu? Denerken de arkadaşlara da gösteririm.
Çalıştırsam deneyeceğim.
He, çalıştırabilirsek yaptıktan sonra deneriz. En azından şurada yapraklar falan var.
Kurabilirsem, bitirebilirsem.
Aynen, olmadı bir sonraki videoda ama bugün eğer yapabilirsek sizlere göstermeyi planlıyorum bunu. Valla oğlu istiyor diye hemen babasını aldı. Şimdi deneyeceğiz işte. Denemelik için çeşmeden almıyoruz. Böyle bir kovadan alıyoruz. Sen dene Fethi bakalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bayağı bağırıyor kendileri. Geliyor geliyor su. Bekle. Çek. Heh. Evet Fethi bayla bayla yıkıyor. <laughs> Ama güzelmiş gerçekten dostlar. Aynen. Vallahi çok beğendi. Yani Karcher'ın işte güzel bence. Fiyatı da uygun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.